Böyle bir ev. Deniz nasılsın? Korkuyor musun? Maskeni kapatır mısın? Deniz kıyafetini gösterir misin bakalım bize? Aa, Kleopatra mı oldun? Çok güzel. Bayağı korkutucu bir ev arkadaşlar. Bakalım ne yapacak Deniz Hanım. Deniz, cesaretini topladın mı? Ha? Hadi görelim bakalım seni. Aa, Deniz, Deniz benim üzerime geldi. Deniz benim üzerime geldi. Woo! Eğer her yeri geçebilirsen bak orada şeker alabiliyorsun. Bakalım geçebilecek misin? Hadi bakalım. Göster kendini Deniz. Göster kendini. Oo. Yalnız çok fazlasıyla zahmet vermiş yapan kişi değil mi Deniz? Oo.
Gerçek o.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım.
Jump yapan.
Vay. Burada birisi bekliyor ve canlı. Buradaki arkadaş korkutacak insanları. <laughs> Evet, bu arkadaş canlı. Bak orada bir pusuya yatmış bekliyor. Hadi Denizciğim. Hadi görelim seni. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Gir bakalım. Boş. Hadi ama. Bakalım Deniz Hanım ne yapacak? Aa, Deniz gitti. Kleopatra aldı. Bravo. <laughs> Nasıldı? Korktun mu?
<laughs> Yere baktım.
Korktun mu?
Hayır.
Korktun mu?